Sonunda.
Çok bekletmedim umarım.
Oo paşam, sonunda gelebildin. Nerede kaldın ya?
Çok trafik vardı, kusura bakmayın.
Oraya yatabilirsin.
Hep aynı bahaneler. Hep aynı bahaneler. on dört yıldır hiç değişmedin Cengizciğim.
Ee, astrolistler hep en son sahneye çıkar.
Hmm.
Vodka, viski, rakı veya şarap. Ne istersiniz efendim?
Hmm. Bir kadeh şarapla başlayayım.
Ben her zamankinden alayım.
Hay hay. Al bakalım.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Evet, pamuk eller cebe, hadi bakalım.
Dur be kardeşim, ne bu acele? Bir yere kaçmıyoruz ya.
Bir görevle başlayan poker işine bağımlı hale geldik ha.
O görevde şunun yaptığı hatayı hatırlıyor musun?
Ya of.
Az daha ele veriyordu bizi.
Kuşu başkaları yemiyormuş. Shakespeare'in son oyununu hatırla. Hüsran on iki saat içinde başlar ve silinmeyecek bir iz bırakır.
Tamam canım, ben oyun bitince haber vereceğim.
Ne oldu, iyi misin?
Oyunu kazanmak için tüyo aldım.
O zaman hepimize bol şans.
Her zamanki gibi kazanan belli.
Hadi kalkın siktirin gidin artık, ben de etrafı toparlayayım ya.
Biz birbirimize aile olduk. Ama ihanetin affı olmaz. Hallettim, gelebilirsiniz.
Çok uzaklaşmamıştım zaten.
Neden?
Plan tıkır tıkır işledi. Artık işimize köstek olacak kimse kalmadı.